Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki Perşembe günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş giderek tırmanıyor ve müzakere ihtimali, e, giderek azalıyor. Hatta neredeyse yok oldu diyebiliriz. Çünkü daha önceki son birkaç programımızda konuştuğumuz üzere Rusya, Ukrayna'da işgali altında bulundurduğu dört ilde referandum düzenledi. Rusya'ya katılım, e, katılma referandumu düzenledi ve bu referandumdan, e, Rusların açıkladığı sonuçlara göre Rusya'ya bağlanma yönünde sonuçlar çıktı ve şimdi Rusya yönetimi bu dört il, e, ili kendi topraklarına kattığını ilan etmeye hazırlanıyor. Yarın otuz Eylül tarihinde Kremlin Sarayı'nda, e, bu konuda bununla ilgili bir tören düzenlenecek. Şimdi değerli izleyenler, e, bu referandumun düzenlediği, e, düzenlendiği illere bakacak olursak yine bir Ukrayna haritasına bakarak konuşuyoruz. Şurada en güneyde Kırım Yarımadası'nı görüyoruz. Kırım Yarımadası'nı Rusya daha iki bin on dört yılında ele geçirmişti ve orada da yine bir referandum düzenlemişti ve o referanduma dayanarak Rusya Kırım'ı kendi topraklarına kattığını ilan etmişti daha iki bin on dört yılında. Tabii uluslararası kamuoyu ve Türkiye bunu tanımamıştı fakat Rusya ben buraya, e, ele geçirdim, hani gücü yeten beni çıkarsın, e, diyordu. E, ayrıca e, Donbas bölgesine baktığımız zaman Donetsk ve Lugansk illerine, bu iki ilin üçte biri Donetsk ve Lugansk il merkezleri de iki bin on dört yılından beridir Rus yanlısı ayrılıkçı grupların denetimi altında bulunuyordu. Fakat savaş başladıktan sonra Ruslar Lugansk ilinin hemen hemen tamamını ele geçirdiler. Birkaç köy dışında tamamı Rusların eline geçti. Donetsk ilinin yüzde elli beşi Rusların elinde, yüzde kırk beşi yaklaşık Ukrayna hükümetinin kontrolünde. Zaporojye ilinin yüzde altmışı Rusların elinde. Zaporojye il merkezi Ukrayna hükümetinin kontrolünde. Herson ilinin ise yine tamamına yakınının, böyle bazı yerleşim yerleri hariç tamamına yakınının Ru-, e, Herson il merkezi de dahil olmak üzere Rusların işgali altında olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla şu dört il, e, Lugansk, Donetsk, Zaporojye ve Herson, bu dört ilde Rusya referandum düzenledi yirmi üç ila yirmi yedi Eylül tarihleri arasında ve Rusların açıkladığı sonuçlara göre, önceki gün açıklanan sonuçlara göre Donetsk il merkezi, Donetsk ilinde düzenlenen referandumda Donetsk, Donetsk'teki seçmenin yüzde doksan dokuzdan fazlası, Lugansk ilinde seçmenin yüzde doksan sekizden fazlası, Zaporojye'de yüzde doksan üçten fazlası, Herson ilinde ise yüzde yetmiş sekizden pardon yüzde seksen yediden fazlasının Rusya'ya bağlanma yönünde oy kullandığını söylüyor Ruslar. Tabii şunu, şunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Birincisi, bu, bütün bu referandumlar Rusların denetimi altında oluyor. Orada Rus silahlı kuvvetleri var. Oyları sayanlar da Ruslar. Referandum yapılmasını isteyen Putin. Onun dışında savaş başladıktan sonra Herson'dan ve Zaporojye'den on binlerce kişi e, şeye kaçtı. Yani Ukrayna hükümetinin denetimindeki e, diğer topraklara kaçtı. Dolayısıyla Herson'da Herson ilinin e, yerleşik e, sakinlerinden ol, e, olan e, çok sayıda kişi mesela e, yani o referandumda zaten oy kullanabilecek durumda e, değildi. E, ve zaten Ukrayna hükümeti de bu referandumu düzen, e, düzenleyenler hakkında ceza davası açılacağını söylüyordu. Uyarıda bulunmuştu ve e, vat-, Ukrayna vatandaşlarına da bu referanduma katılmamak çağrısında bulunuyordu. Ve e, daha önceki programımızda da söylediğimiz bir şeyi tekrar edecek olursak e, her şeyi bir tarafa bırakalım. Oralarda yaşayan seçmenin yüzde yüzü bile Rusya'ya bağlanma yönünde oy kullanacak olsa bu referandumlar hem Ukrayna yasalarına ters, çünkü Ukrayna yasaları buralarda öyle refer-, Rusya'ya bağlanma referandumunun düzenlenmesine imkan tanımıyor. Hem de uluslararası hukuka ters, çünkü bu iller Rusya, e, Ukrayna'nın böyle bir federe birimi değil, yani bir federasyonu oluşturan federe cumhuriyetin bir yerden ayrılıp başka bir yere bağlanması ayrı bir konu. Fakat bir üniter devletin illerinin e, bir devletten, bağlı bulundukları devletten ayrılıp başka bir devlete bağlanması o apayrı bir konu. Yani uluslararası hukuk buna imkan vermiyor. Fakat Rusya bunlara dayanarak bu dört ili kendi topraklarına kattığını ilan etmeye hazırlanıyor. Ee, yarın otuz Eylül'de saat on beş sıfır sıfırda, yani öğleden sonra saat üçte Kremlin Sarayı'nda tören düzenlenecek. Zaten o nedenle yarın sabahtan itibaren Moskova'nın merkezinde pek çok, yani Kremlin'e yakın olan caddeler ve meydanlar trafiğe kapatılıyor. Ve burada Moskova'da Putin bu dört ilin, yani Donetsk, Lugansk, Zaporojye ve Herson illerinin kendi tayin etmiş olduğu yöneticileriyle bir araya gelecek ve bu dört yönetici Rusya'ya bağlandıklarını ilan edecekler ve Putin bunlarla bir e, protokol imzalayacak, bir anlaşma imzalayacak ve böylelikle yarın saat üçte, öğleden sonra saat üçte Moskova'da bu dört ilin Rusya'ya katılım töreni düzenleniyor. E, akşam da ayrıca bununla e, bir konser düzenlenmesi e, bekleniyor. E, bunun ardından peki ne olacak? Daha sonra üç Ekim tarihinde e, yani bu e, imzalanan e, sözleşmelerin bu sefer Rusya Parlamentosu tarafından onaylanması söz konusu olacak. Rusya Parlamentosu'nun alt kanadı olan Duma üç Ekim'de olağanüstü bir toplantı yapacak. E, Parlamentonun üst kanadı olan Federasyon Konseyi ise dört Ekim'de bir olağanüstü toplantı yaparak bu anlaşmayı onaylayacaklar. Böylelikle Rusya bu toprakları, bu dört ili kendi topraklarına kattığını ilan etmiş olacak. Kendisi açısından süreci tamamlamış olacak. Ve Rus Anayasası'nda da gerekli değişiklikler yapılmış olacak. Rusya Dışişleri Bakanı ve e, bu da tabii birincisi müzakere masasının devrilmesi anlamına geliyor. Çünkü Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski de daha önceden söylemişti. Eğer bu dört ilde referandum düzenlenirse bu müzakere sürecinin e, bittiği anlamına gelir demişti. Bir, ikincisi ise Rusya daha önceden Ukrayna'daki bazı toprakları Ukrayna'ya bazı taleplerini kabul ettirebilmek için elinin altında koz olarak tutuyordu. Yani Ukrayna, e, Ukrayna NATO'ya girmeyeceğini açıklasın, Bunlara ilişkin güvenceler verilsin. O zaman buraları biz Ukrayna ile entegre ederiz şeklinde açıklamaları oluyordu. Şimdi Putin daha önceden elinde koz olarak bulundurduğu bu bölgeleri, bu toprakları kendi topraklarına kattığını açıkladı. Dolayısıyla şimdi masada Putin'in hani eğer benle anlaşırsanız size şunu veririm diyebileceği de fazla bir şey kalmamış oldu. Bu açıdan da yine müzakere masasının devrilmesi anlamına geliyor. Ee, öbür taraftan e, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski söylemişti. Rusya ayrıca bu ilhak ettiği yerlerde bulunan e, erkek nüfusu da askere almaya hazırlanıyor demişti. O da işin bir başka boyutu. Bu da yine e, savaşın kızışacağı anlamına geliyor. Ayrıca Rusya e, bu dört ilin e, yani buralarda referandum düzenleyip buraları ilhak ettikten sonra da Rusya yine harekata devam edeceğini açıkladı. Putin'in sözcüsü Dimitri Peskov bu sefer de Donetsk ilinin geri kalan kısımlarının, yani halen Ukrayna hükümetinin denetimi altında bulunan Slavyansk, Kramatorsk gibi ilçelerin de e, ele geçirilmesi için harekatın devam edeceğini söyledi. E, dolayısıyla şu anda müzakere masası devrilmiş durumda. Savaş epey kızışacağa benziyor önümüzdeki zamanlar içinde ve bu arada değerli izleyenler şunu söyleyelim. Şimdi e, e, şunu söylüyor olabilirsiniz. Yani hep aynı konudan devam ediyoruz diye. E, evet haklısınız. Savaş aslında çok boyutlu. Bu savaşın çok boyutu var. Bunları biz yine önümüzdeki programlarda daha düzenli, daha sık yayınlarla dile getirmeye devam edeceğiz. Sizler kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.